Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle, yani sizlere sihirbazlık gösterisi yapacağım. İlk önce sırada kazanmanın sırrını göstereceğim. Gereken malzeme sadece bir tane para. Başka bir şey değil. Gerisi sizin yeteneğinize bağlı. Evet, ben diyorum tura, siz diyorsunuz yazı. Çünkü ben tura deyince size yazı kalıyor. Tura. Yani buyurun tura. Gözüküyor mu ya kamerada? Yani gözüküyor. Tamam, tura. Ben bu sefer yazı diyorum. Siz de tura diyorsunuz. Yazı. Yani şimdi bunu öğrenmenin sırrına gelelim. Aslında çok basit. Parmaklarınızı şöyle yapın. Evet. Kameranın başındakiler yapın. Arkadaşlar yapın. <laughs> Ve sonra parayı bu iki parmağınızın üstüne koyun. Burada iki parmağınızın üstünde yazı mı var? O zaman yazı deyin siz. Ama hiç kimseye buraya baktığınızı göstermeyin. Direkt şöyle gizliden bakın, yazı deyin. Yazı deyince şu parmağınızı hafiften ittirerek şu şekilde ittirince bunu da havaya atıyorsunuz ve elinize para düştüğünde sizin dediğiniz çıkmış oluyor. Yani ben sizin dediğiniz çıkmış oluyor derim. Siz burada tura var. Gittiniz yazı dediniz, attınız. Elime düşmedi, pardon. Yazı dediniz, burada yazı geldi. Çünkü elinizde tura varsa attığınızda elinize tura düşer. Çünkü bunu bu gösterdiğim şekilde attığımızda şu parmağımı şöyle atarken hafif havaya kaldırdığım şekilde attığın dediğim şekilde attığınızda para aslında havada dönmüyor. Sadece şöyle savruluyor. Onu da insanlar dönüyormuş gibi algılıyor şu şekilde. Ama aslında para dönmüyor ve eline şey düşüyor. Attığın gibi düşüyor. O yüzden hangi tarafla atıyorsan o tarafı söyle. Diyelim turayla mı atıyorsun? Ama böyle para eline düştüğünde buraya koyacaksın. O zaman yazı de. Çünkü sen attığında böyle para eline o şekilde düşüyor. Ve sen buraya koyduğunda para ters dönüyor ve yazı geliyor. Bunun iki şekli var. İkincisi zor olduğu için onu anlatmak istemedim ama anlatayım. Elinizi şöyle şıplatabiliyor musunuz? Şöyle döndürmesi şart değil. Böyle şıplatabiliyorsanız çok iyi. Elinizi şıplatma pozisyonuna geçirin ve şunların ikisinin arasına parayı koyun ve elinizi parayla şıplatmaya çalışın şöyle.
Yazı. Yazı olarak attım. Yazı geldi. Ve ikinci sihirbazımıza geçelim. Elimde yapışkan falan yok. Sonra yapışkan falan var demeyin. Yapışkan hiç yok. Bu ellerimde de yok. Ve bu düz bir para. Bu parada da yapışkan yok. Gördüğünüz gibi. Öyle olsa elime yapışırdı. Ve bu düz parayı ilk önce şu üstten sonra şu alttan şöyle katlayacağım. Ve sonra o parayı şöyle elimde tutacağım. Katlama şeklini sonra size göstereceğim. Yani bu öğrenmeden biraz zor. Aslında çok basit. İlk denemede yapabilirsiniz. Hemen paramızı katlayalım. Katladım, aynı size gösterdiğim gibi işte şu şekilde oluyor. Alttan böyle, alttan bir de üstten. Bunu hangi parayla yaptığınız önemli değil. İsterseniz 20, isterseniz 200, hiç fark etmez. Ve 3, 2, 1, şov başlasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, elimde yapışkan yoktu, göstermiştim. İp de yok. İp olsa elime takılırdı. Biraz yakından yapayım. Şimdi üfleyeyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Ve bu yine düz para. Bunun sırrı da şu. Paranın boş olduğunu gösterin. Ama elinizde bir para olsun. Yani şöylemesine gösterirken para bunun arkasında olsun ama arkanızda ışık olmasın. Yoksa gördüğünüz gibi böyle para gözüküyor. Evet. Para bunun arkasını göstereceğiniz zaman da şöylemesine parayı şu şekilde çevirin ve direkt önünü gösterin. Bakın şimdi. Para böyle ya. Ben bunu direkt size gösterirken böyle çeviriyorum. Parayı siz görmemiş oluyorsunuz. Para ama arkaya geçiyor. Evet, bunu yaptıktan sonra ama koltuktaysanız yani video çekecek olursanız parayı bir köşeye koyun. Kameranın görmediği bir yere. Parayı düz böyle gösterin. Yapışkan falan yok deyin. Sonra elinizi böyle koyun, işte anlatın bu zor iş, öğrenmeden falan olmuyor diye. Sonra buraya elinizi getirirken, katlamaya çalışırken parayı tam bunun ortasına koyun. Sonra eliniz para orada kalsın. Şöyle kamerayı da göstereyim. Ha. Eliniz burada böyle parayı getirin koyun. Şurada kalsın ve böyle katlamaya devam edin. Katladıktan sonra da işte bu şekil oluyor deyin. Ve geri sayıma başlayın. Geri sayım olmadan da yapabilirsiniz direkt böyle. Üfleme işini ben size çok güçlü üfledim gibi geldi ama aslında güçlü üflemedim.
Sadece paraya değdiği için güçlü üfleme bir sesi çıkıyor. Ve arkadaşınıza verecek olursanız da veya bunu bir arkadaşınıza da yapabilirsiniz. Ona ilk gösterdiğim taklit de yapın. Taktik işte. Onunla yapın. Arkadaşına verecek olursanız sonra da parayı şöyle kaldırın ve gevşetin. Para direkt elinize düşüyor ve onu da yere düşürmemeye dikkat edin. Ve parayı arkadaşınıza verin. Paranın içi boş. Bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla sihirbazlık gösterisi pardon. Daha fazla sihirbazlık gösterisi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlarınızı da çağırın. Öbür videodaki söylediğim gibi 80 abone olursak buz yiyeceğim. Buz yiyeceğim. Hatta onu da videoyu çekip YouTube'a atacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınızı kanalıma çağırmayı unutmayın. Ve lütfen like atın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.